Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba, ben Spike arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki bölümde arkadaşlar zombileri öldürüp kurdukları hazineleri almıştım. Şimdi evet arkadaşlar ve e, o parayla bildiğiniz o zombileri öldürüp kazandığımız parayla hayalimizdeki elmas eve artık kavuşuyoruz arkadaşlar. Şimdi her şeyimi buradan alıyorum, her şeyimi. Bak ne var ne yokum alacağım. Eve satacağım. Paramı falan hep alacağım. Arkadaşlar. Bunların hepsini alalım. Şunları al. Topla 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 topla. Ha, şunu da kıralım. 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 Şunu da kıralım. Hı, tamam. Bakayım burada zaten bu sandıklar, ben sandık kullanmam. Gelen başka birisi alır. Ben sandığa hiçbir şey koymam. Ben şu Liger kutusu kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden kullandığım bir şey yok. Ben elmas eve kavuşuyorum artık arkadaşlar. Kanka bir şey diyeceğim. Ben şu elmas evi alacağım. Ne kadar?
Kankacığım, ee, o ev kiralı. Her gün kira, e, her ay bir kira ödüyorsun.
Aa, kiralı mı bu?
Evet ama sen tekte öderim dersen hemen satayım sana.
Evet evet, tekte öderim ben de. Ne kadar ki tekte ödeme?
Kardeşim, bu ev elmas ama ücreti altından.
Nasıl ya? Bildiğimiz altından mı? Ben bakayım ne varmış burada. Sarıda, şu sarı şu kutuda ne kılıç, bakayım burada ne varmış. Bizim aradığımız kutu bu değil. Aradığımız kutu. O zaman kesin budur. Heh, bu. Ha, altın değil mi? Sadece altın.
Evet kardeşim, sadece altın olsun. Altın olmayı biz istemiyoruz. Bir şu liquor kutusuna doldur altınları. Sonra getir bize, o yeter, anladın mı?
Tamam olur. E ne, sizin sandığınız var, niye sandığa koymuyor?
E kardeşim biz emlakçıyız, alabilirsin abi.
Ya biz derken benle kardeşim, değil mi kardeşim? Evet evet, vallahi öyle olacak ya. Biz emlakçıyız. Sandığı da şöyle kutusuna koyabilirsin. Şöyle kutusuna koy ver.
Tamam. Şöyle kutusu da olsun. Al altını ücretim. Bütün altınlarım burada. Elmaslarım bende ama. Elmas ücret isteseydiniz verirdim. Alın kardeşlerim.
Tamam Talha, aferin sana. Al evin senin artık.
Arkadaşlar hayalimdeki eve artık kavuştum. Ama bak çok güzel ışıklandırma var. Şu ışıklar bozuk. O da bir gün yaptırırım. Çok güzel evimi aldım. Gördüğünüz gibi şurada ne var? Gizli geçit mi acaba? Yok değil. Her şeyimi yerleştireyim. Gerçi ben eşyalarımı almasam da oluyormuş ha. Benim her şeyim, bende olan her şey burada da varmış. Hadi şu kutusuna kutularını koysam yetermiş demek. Alalım. Hoppa. Hop. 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 Şunu koyalım. Koyalım. Tamam. Abi şu kutumuz zaten gitti. O zaman geriye hiçbir şey kalmadı. Şunu, şunları da üst üste koysak beşlik edi-, ediyor mu? İki tane kaldı. Bunları da şöyle koyalım. Arkadaşlar bu arada ne yapacağım biliyor musunuz? Bir balta alacağım ama işte balta satmıyorlar. Evet arkadaşlar bayağı acıkmışız ya. Evet taşınırken tabii ki. Şu yeşil şurada kutumuzdan yemeklerimizi alalım. Ee, pasta yeriz bu öğünde. Ee, pastamızı şöyle koyalım. Arkadaşlar direkt ye, direkt doyuyoruz pastayı daha bitiremeden. Doyuyorum. Ben çok doyuyorum. Pastayı bitiremeden açlıklarımız doldu. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. İlk ne yapacağız diye sorarsanız Samancı'dan alışveriş yapacağız. Arkadaşlar uzun zamandır ben alışveriş yapmıyordum. Tabii param da yoktu. Şimdi bayağı bir para alıp çıkacağım. Alıp çıkacağım. Şöyle koyalım. Hı, koyduk. Şunları koyalım. Setimiz var mı bizim? Elmas setimiz de var. Evet çıkalım. Bu arada ben çok beğendim arkadaşlar. Bu arada böyle evlerin böyle senin gelsin. Kanalıma like atmayı unutmayın. Survival birin gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmuyorsunuz. Bunlar ne? Heh. Samancı'nın birikimi. Ya bak şuradan bir tane bundan alırım. End gözü alırım. Başka sonra. Oğlum ben balta almaya gelmiştim ama balta yokmuş. Bundan alayım.
Sandık, ben sandık kullanmıyorum biliyorsunuz. Şunu alalım. Şu netherite kazmayı da alayım. Netherite kazmalar. Toplam ne kadar tutuyor Samancı?
Kardeşim şimdi üç altmış dörtlük elmas tutuyor.
Nasıl kardeşim ya? Bu kadar tutuyor mu?
Kardeşim öyle.
Al da başını. Hatta al ya. Üf, üf. Elmas kullanmıyorum çok fazla. Hadi bay bay.
Bay bay kanki. Aa, bir dahakine gel tamam mı yanıma? Seninle konuşacaklarım var. Sana bir gizli geçitten bahsedeceğim. Benim arkamda duruyor ama sen göremezsin. Anladın mı?
O, anladım Samancı da. Sen buraya taşındın taşınalı beri arkada bir şey yok.
Daha yapmadım kanki. Yani ben daha giremedim oraya ama sen girersen girersin.
Nasıl ya? Ne, tut, tut, tamam artık tamam. Kanka da. Arkadaşlar eğer Samancı'nın bize ne gösterdiğini merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Bu arada kanalıma abone olarak e, kanalıma abone olarak bildirimleri açarak beni çok mutlu edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada e, Samancı'nın ne yaptığını öğrenmek istiyorsanız, e, bize ne görev vereceğini öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı asla unutmuyorsunuz. Eğer böyle yapmazsanız Samancı'nın ne gösterdiğine bakmam arkadaşlar. Ama lütfen kanalıma abone olup ve like atın. Bu arada gerçek yüzümle video çok çekmemi istiyorsanız da e, çekmek istiyorum diye yorumlara yazın. Bildirimleri atın arkadaşlar bana. Bu arada kanalıma çok abone olmuyorsunuz. Birazcık daha abone fırtınası gelirse daha çok video atarım. Öyle atın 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 diye ısrar etmiyorum. İsterseniz atın. Ama atarsanız beni çok mutlu edebilirsiniz. Kanalıma olup abone olup bildirimleri açıp beni çok mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Gene açlık barımız da bitiyor. Neden böyle? Yürüdükçe açlık barımız bitiyor. Farkında mısınız? Neden böyle çok oluyor böyle şeyler? Evet arkadaşlar, kanalıma dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız aileme, Spike ailesine siz katılabilirsiniz. Ve benim en sevdiğim ailem Spike ailesi. Sizi çok seviyorum. Ve bu arada videoyu sonlandırıyorum. İlk yemek yemek yiyelim.
Yemek yiyelim. Şöyle koyalım. Doldu. Bunu yemeyeceğim. Şöyle koyacağım. Ne yiyeceğim biliyor musunuz? Bir tane kek. Hatta dur. Ne koyacağım? Patates çektim canım. Fırında pişmiş patates. Fırında pişirdim bunu. Doldu. Çok güzel doydum. Çok güzel tadı var. Bir tane yesem bana yeter arkadaşlar. Kanalıma abone olup, tekrar ediyorum, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi evimi sattım, yeni ev aldım ve Samancı'dan alışveriş yaptım. Demek ki zengin oldum. Yani böyle daha çok para, ruby, rubilerimizin olmasını istiyorsanız ve arabamızın olmasını istiyorsanız yorumlara arabam ve araba ve e, ruby al yazın. Ruby bul yazın. Bu arada bunları demezseniz ya demezseniz yapmam ama derseniz yaparım. Ruby gel, e, Ruby'ler ya e, Ruby'ler kazanayım mı kazanmayayım mı söyleyin. Arabam olsun mu olmasın mı söyleyin. Kanalıma abone olup like atın ve hoşça kalın. Bay bay.